Daha da başarılı olmak için çalışabilirler. Yani buradan söylüyorum, çalışsınlar. Tekrarlasınlar. Bunlardan hiç kaçmasınlar. Başarılı olurlar. Çok rahat söylüyorum yani bak.
Ya Muammer Bey, ben Fenerbahçeliyim ama sanki bunlar bir yerden bana böyle çok tanıdık geliyor ama.
Benim adım İskender Büyük. Ben ne dersem o olacak.
Evet arkadaşlar merhaba. Şimdi bu zamana kadar birçok video çektik. Videolarda genellikle bana gelen bildirimlerde hocam çok ciddisiniz, mizahi yönümüz acaba biraz eksik mi dediler. Ben de biraz bunun üzerine düşündüm. Bir arkadaşla tanıştım. Şimdi ben sizi bu arkadaşla tanıştırmak istiyorum. Benim için güzel bir eğlenceli bir video olacak. İçeriğini de ben de merak ediyorum. Çünkü anı yaşayarak biraz içerik oluşturacağız kendisiyle. Ben Muammer'i buraya davet ediyorum. Muammer hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim valla, siz nasılsınız?
Evet Muammer, biz sınav sürecini yürütmeye çalışıyoruz. Arkadaşlarla sınav süreciyle ilgili bilgilendirmeler yapıyoruz. Sınav sürecini nasıl yönetebiliriz ile ilgili böyle sürekli kafamızda deli deli sorular. Bu deli sorulardan biraz da ben sana yöneltmek istiyorum. Bu sınav sürecindeki bizim en büyük sıkıntılarımızdan birisi sürekliliği sağlamayan bir motivasyon var. Bu motivasyonu nasıl sağlayabiliriz Muammer?
Bu öğrencilere buradan bir şeyler söyleyeyim. Bunu akıllarına iyi yazsınlar. Bol bol tekrar etsinler. Bol bol okusunlar, bir daha okusunlar, bir daha okusunlar.
Okudular, tekrar ettiler. Olabileceğine inanıyor musun sen Muammer?
Olacak, olmayacak diye bir şey olmayacak. Bunları tekrarla, tekrar tekrar yapacaklar. Benim adım İskender Büyük. Ben ne dersem o olacak.
Peki Muammer kardeşim, birçok öğrenci arkadaş şu dönemde çalışıyoruz ama hocam netlerimiz artmıyor diyorlar. Sen ne tavsiye edersin onlara?
Ya şimdi bak, bunlar pes etmeyecekler. Pes etmeden çalışacaklar. Yani tekrarlar olsun, karakterlerini oturtana kadar çalışacaklar. Çalışmak zorundalar. Bu başarıya giden yolun en büyük, en önemli şeylerinden bir tanesi nedir? Tekrarlar, çalışırlar, ederler, o olur, şu olur. Ama burada en önemli şeylerden bir tanesi güzelce okumayı genişletmek. Yani tekrarlardan gelecek süreçlerle beraber daha da başarılı olmak için çalışabilirler. Yani buradan söylüyorum, çalışsınlar. Tekrarlasınlar. Bunlardan hiç kaçmasınlar. Bak söylüyorum, başarılı olurlar. Çok rahat söylüyorum yani bak. Net.
Peki Muammer kardeşim, bu sınav sürecinde ailelere ne tavsiye edersin? Aileler sınav sürecinde nerede olmalılar, nasıl olmalılar, gençlerle nasıl bir iletişim kurmalılar?
Ee, tabii şunları söylemekte fayda var. İlk başta şöyle söyleyeyim. E, tamamıyla konsantrasyon e, çalışmalarını tamamıyla e, hedeflerine doğru götürmek zorundalar. E, bunu şöyle e, söyleyebilirim. Çok net bir şekilde söyleyebilirim. Burada başarının en büyük temel nedenlerden bir tanesi tekrar etmek, tekrar etmek, üstüne düşmek. E, düştüğü zaman da bunları nasıl, nereye götüreceğini tahmin edebilme duygusunu tamamıyla e, düzgün bir e, karakteristik yapıda daha da ileriye götürmek için iyi çalışmalar yapabilir. Bunu çok net söyleyebilirim hocam.
Ee, burada her şeyde başarıda bir kesinlikle altında iyi bir kaynak yatar. Bu kaynaklardan bir tanesi de özellikle şahsım adına söylüyorum, başarıda en büyük şeylerden birisi tekrar etmektir. Ben e, bu başarılı oldum.
Ya Muammer Bey, ben Fenerbahçeliyim ama sanki bunlar bir yerden bana böyle çok tanıdık geliyor ama nereden geliyor ya?
E, tabii şampiyon olduğumuz dönemler var. Mesela bunları hatırlayabilirsiniz. Çok çalıştık, e, mücadeleler verdik. E, şimdi şunu şunu net söyleyebilirim. E, aileler hakkında söyleyeceğim tek konu, öğrencilerin tamamıyla motivasyonu sağlamak için iyi bir ortam yaratmak zorundalar. E, bunu yaratırlarsa başarı kaçınılmaz olur. Odaklanmak, e, genelde sporcularıma söylerim. Odaklanmanın nasıl iyi bir şey olup başarıya gittiği çizelgesinde. Bu en büyük ailelere söyleyeceğim şey, başarıda öğrencilerinizi ya da e, kendi yakınınızda olan insanları bu işe yönetmenin tek bir e, şeyi vardır. O da başarıya giden yolda odaklanmak, odaklanmak diye şahsım adına düşünüyorum.
Evet, teşekkür ederim Muammer Bey.
E, ben, ben teşekkür ederim.
Evet Muammer Bey, son olarak söylemek istediğim bir şey var mı?
Şimdi arkadaş odaklanın ya. Odaklanın, başarı gelsin. Ya bizi izleyip abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bak ben kızdırmayın. Olay farklı yerlere gider bak.